Neydi lan bu? <laughs> Oyunu unuttuk. Neighbours Back From Hell. Aynen öyle. Bunu oynuyoruz. Hepsini bitirmek zorunda değiliz. Ya şu üçlüsünü ya da şu altılısını oynayacağım. Geçen sefer altılısını oynadık, hatırlıyorsunuz. Bence gayet güzel oyun bu arada. Hani seven olur, sevmeyen olur ama bence kesinlikle alıp böyle çerezlik oynayabileceğiniz, eğlenebileceğiniz çok tatlı bir oyun. Şöyle bir canım çekti ya, böyle bir girelim dedim. Evet, presents. Aa, domuzcuk. Evde besliyor bir de adam. Düşün. Bu arada sesim kötü. Hala o durumdayım. Yani bir önceki videodan buraya geldiniz, hala sesin kötü mü falan demeyin. Aynı gün çekiyorum. <laughs> Şu anda abimiz uyuyor. Bu adamın uyuduğu yer neresi lan bu adamın? Oğlum adamın... Aa, üst kat verilmiş. Bak bu hiç iyi olmadı. Gerçi buradan aşağı çıkış yok. Orada hiçbir şey bulamadık. Raptiye mi alacağız? Direkt aşağı inebiliyor mu? Süt almaya gidiyor bu. Tam orada da bir şey yok. Tam buradan alacağımızı aldık. Şimdi yukarı çıkacağız. Şurada bir poster var. Oh, this is serious. Make a sharp exit or get caught. Aa, papağan ötüyormuş. Papağanın uyuduğu zamanda mı geleceğiz? Hadi bir şeyler çıksın. Umarım işimize... Ya hayır be. Üf, yakalandım. <laughs> Oradan yukarı çıkmayı hedefliyordum. Aa, pekala. This door leads to the basement. I can go through here. Tamam.
Dişlerini alacak. Uyuyacak bu. Çık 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 çık. Hayır, bir dakika bir dakika bir dakika. Burada kal. Burada kal. Milk. Ne var? To feed piggy. Şimdi ne yapabiliriz? Aa. Boom. Oğlum süte mi koyacağız bunu? Dene bakayım. Aa. Tamam, şöyle yapalım. Aşağı inelim. Aynen öyle. Dişlerini al sen kardeş. Anahtarı al. Aşağı in. Şimdi mutfağa git, ben buradan hızlıca koşacağım. Şunu alacağım ama önce bu mutfağa gitsin de. Sonra direkt yukarı zıplayacağım. Yukarıda saklanacak yerimiz var mı? Balkon. Hop. Ama bunu izlemeye gerek yok. Boyayı al, boyayı al. Çık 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 çık. Kaktüs. Bununla güzel bir şeyler olabilir. Bunu buraya koyabiliyor muyuz peki? Oo. Şuraya bir çıkalım bakalım. Bu uyumaya gelecek illa ki. Güzel. These corn chips are so spicy that... Aa. Buraya mı koyacağız? Evet.
Şimdi o bisküvi aldı, oraya gidecek. Ama biz tabii delirtemedik şu an. Bir kere delirttik. Yok, bir kere de delirtemedik. Çok yavaş oynadık. Ama en azından sonuçları şey yaptık. Ayarladık. Şu an yukarı geliyor. Beni peki balkonda görecek mi? Tamam. Yavaş yürüyünce papağan da bir şey yapmıyor. Okey. Biz bunu ne yapacağız acaba? Hop. Bunu buraya koyamayız herhalde. Buraya da koyamıyoruz. E ne yapacağız oğlum kaktüse? Bir dakika, bisküviye geldi o. Ne papağana bisküvi yedirecek. Bizim acı bisküvi değil mi lan? Ya şu anda bitirebiliyoruz. Ama ben şu kaktüsün ne işe yaradığını çok merak ettim. Galiba çözdüm.
Hadi yat artık ne olur. Şunu şuraya vereceğiz. Bu arada bu kadar yeter. Gidelim finalleyelim, finishleyelim hadi. Git oğlum git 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 git, kendini kurtar git. Tamam güzel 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 güzel. Sıkıntı yok. Bence finalleyelim çünkü başka bir şey çıkmadı. Şimdi bir bakayım başka ne yapabiliriz? Süt yaptık. Bunu yaptık, bunu yaptık. Buna ne yapmıştık? Buna hiçbir şey yapamıyoruz. Tamam ya, finishliyorum. Yapacak bir şey yok yani. Fulllemek zorunda değiliz. Burayı bitirelim. Finito. Bir tane eksik kaldı. Yapacak hiçbir şey yok ama nerede hala anlamış değilim. Continue. 6 olsun. Sıkıntı yok. Canı sağ olsun. Hadi bir iki daha yapalım. Çok da uzatmaya gerek yok. Sonuçta çerezlik bir oyun. Yani. Evet. Hızlıca. Merhaba. Papağan var mı? Var. Çok iyi. Diş fırçası aldık. Ayrıca şu anda ipucumuz da var. İlk yardım çantası anahtarı.
Ah be. Bug'a girer belki. Belki gözükmem dedim de gözüktüm ya. Abi adam oradan çıkıyormuş. <clears throat> Tamam, şimdi şuraya gideceğiz. Tamam, al sana key. Oo. Çık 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 çık. Tamam, şurada ne var bakalım. Üf, yine muz kabuğu çıkıyor abi. Başka bir şey çıkmıyor yani. Bakalım dolapta ne var. Evet, balın nereye konulacağı hakkında artık fikrim var. Ya yine mi ya? Buraya saklanabiliyor muyuz? Oh. Bu iyi oldu. Bu güzel oldu. <laughs> Ne kadar yatıyor orada? 2 saniye yatıyor. Kalkıyor, sulama şeyini alıyor ve gidiyor. En aşağı. Şunu şuraya yapalım hazır o burada değilken. Çiçekle ilgileniyorken. Şunu da şuraya verelim. Bir dakika, bunu aldık zaten. Şuraya gir abi. Gir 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 gir. Okey. Herhangi bir yerde anahtar gibi bir şey var mı peki? Bu sefer bir tık kötüyüz gibi sanki. Bak şimdi. Gidecek bu beli gitti beli.
Abi koş koş, sen işini gücünü yap hadi. Nasıl ya? Geri git. Buraya bal yapabiliyor muyuz? Hadi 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 oradan. Oradan dolaşmana gerek yok. Yürü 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 yürü. Çok. Abi zor he. Vallahi zor. Evet, sulamayı aldı bakalım. Yani balı yapalım abi oraya. Oraya yapamıyoruz. Ha, buraya. Gördüm nereye. Gel bakayım. Ha, video direkt dökmüyoruz. Bunu şeyle döküyoruz. Tamam. Onu da hallettim. Bunu da kahve olarak buraya koyacağız. Tamam. Toprağa kahve olarak vereceğiz adama. Hallettim bunu da. Koy bakayım sürahi. Bir güneşlen bakayım hadi. Ya krem sürmedi bu. Ha, okey. İşte şimdi güneş görecek. Bir yat bakayım şuraya ya. Ne olur ne olmaz abi. İçeri girsin, direkt koşacağım. Gir abi içeri, gir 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 gir.
Gel sen bakayım, gel gel. Sonra bir de kahve iç bakayım. Şöyle dolaşıyor adam ya. İç bakalım kahveni. Çıldırtamadık ya. Çıldırmadı. Saklandık en azından güzelce. En azından bir kere çıldırdı. Güzel. Bak bu bölüm güzel oldu. Da niye böyle bir amacımız var? Niye böyle bir oyun çıktı? O zaman hadi son oynayalım. Son olsun. <clears throat> Hemen rutinini keşfederken etrafı araştırıyoruz. Kamera diyor. Kamera nerede? Kamera yukarıda. Fotoğraf falan çekiliyor. Şunları alalım. Makine diyor. Makine mutfakta. Gel bakayım buraya. Şuraya bak bakalım. Bir şey daha aldık. Ne bunlar acaba? Makineyle ne yapıyorsun lan? Malzemeleri alalım. Yukarı çıkıyor, tamam. Şunu al bakayım. Buradan yine bizi mi seçtirecek ya? Ne olur yine muz olsun hadi. Hadi lütfen.
Şimdi pardon, şu kuşu gönderelim. Bunu da buraya gönderelim. Çıldırdı, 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 kaç. Peki bu arkadaşı ne yapacağız? Magnezyum powder. Magnezyum powder'ı ne yapacağız? Güzel. Magnezyum powder'ı galiba kameraya vereceğiz.
Aa evet, kamera. Saklan şuraya. Yalnız kuş yok kardeş. Bak annesinin şeyini yapıyor ya. Heykelini yapıyor abi. İnanılmaz. Bir şey daha var ya. Bir şey daha var. Alabileceğim. Değişiklik yapabileceğim bir şey daha. Nerede acaba? Görmüyorum. Şu heykelle alakalı bir sıkıntı olması gerekiyor abi. Yani kesinlikle bir şey yapabiliyor olmam gerekiyor. Sağ sol tık karıştırıyorum. Hey, ne bağırıyorsun lan falan filan yapıyor. Ha, görüyor tamam. Ses sadece ses duyarlı değil. Görüyor da aynı zamanda. Anladım. Bir okusaydım bari ya. Uyu. Uyu çabuk. Çabuk uyu. Mi? Uyu lan. Heh. Çabuk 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 çabuk. Trying to make a statue of his mother. Aa, yaptım lan bir şeyler. Bu son. Çalış bakalım bir şeyler.
Tamam, bu kadar kolaymış. Ben daha farklı şeyler bekliyordum. Hadi bugünlük burada bitsin ya. Çok güzel böyle tatlı çerezlik. Belki devam etmem bile. Ama tatlı çerezlik oyunu yani. Böyle enerji kazanmalık. Eğlenceli bir oyun. Bu videonun da sonuna gelelim. Neighbours From Hell belki devam eder, belki etmez, bilmiyorum. Bakarız. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz de beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Teşekkür ediyorum.